Herkese merhabalar. Yeni bir videoda <clears throat> sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün aldığımız kartlarımız Elmas, Milyonerler Kulübü ve kasa kartlarını deneyeceğiz. Bu kartlarda ödülleri aramaya devam ediyoruz. Tabii ki varsa, ama göreceğiz sizlerle beraber. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Keyifli seyirler dileyelim. <clears throat> Diliyorum. Sevgili dostlar, ilk kartımız kasa 6, 31, 27 ve bakalım ilk şanslı numaramıza 14, 16, 39, 37, 10, 35, 30. İlk kartımız boş çıktı sevgili dostlar. İkinci kartımıza geçelim. 4, 28, 32 arayacağız. 17, 16, 32, 100 TL. 4 var, 200 TL. 40, 13, 25. İkinci kartımızdan 100 TL bir ödül, 200 TL ödül kazandık sevgili dostlar. Üçüncü ve son kartımızı deneyelim. 3, 24, 10, 22, 7, 30, 17, 16, 15, 33. Bonusu boş. 3 adet aldığımız kasa kartının 3 kartın 2 boş 1 dolu. Milyonerler kartını deneyelim. Milyonerler kartı diyoruz. Kulübü, artık her şeyi söylüyoruz kartla ilgili. 31, 6, 12, 23, 38 ve 29'u arayacağız. 40, 17, 1, 22, 9, 28, 7, 10, 21, 39, 37, 2, 16, 15, 11. Hep birer rakam. 14, 35, 49, 3 ve 19 kartımız boş. İkinci kartı deneyelim.
3, 11, 49, 35 ve 44'ü deneyeceğiz bu sefer. 15, 24, 48, 30, 5, 39, 33, 4, 29, 21, 27, 22, 37, 42, 28, 41, 26, 8, 43 ve 10. İkinci kartımız da boş. Elmas kartını da deneyelim. Sevgili dostlar. <clears throat> Evet, 74 ile başlayalım. 74 burada arkadaşlar. 72, 3, 61, 43, 46, 71, 37, 55, 51 ve 36. 36, 38 ve 9. 38, 5 ve 33.
8 ve 73 ve son numarada 17. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bonuslar atnalı yüzük ve ev. Bu da boş çıktı. Son kartı deneyelim. 2 80 62 58 5 33 69 13 ve 29. 66 34 66 34 47 21 77 ve 35. 22 1 ve 59. Buradan da bir şey yok arkadaşlar. Bonus. Güzel bir pasta koymuşlar. Yüzük koymuşlar. Ve de tatil koymuşlar. Kartımız da bu şekildeydi. Sadece bu kartta 200 TL ödül var. Gerisi boş arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar. Bay bay.